Bir şeyler yapmak istiyoruz, bir türlü başaramamışız. elli yedi seçimlerinde kavga neydi biliyor musunuz? Nal çivisinin olmayışı. Nal çivisini ithal ediyorduk da onun için. Türkiye'de yapılmıyordu nal çivisi. Ee, sorayım, lastik yapılıyor muydu? Hayır, lastik de yoktu. Tabii ki ızdırap içindeydik. Nerede bir şey olsa Alman gelir yapar, nerede bir şey olsa Amerikalı gelir yapar derlerdi.
Bu emsali eserlerin pek çoklarıyla donatmayı lütfeyle ya Rabbi.
Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi, Türkiye'deki ağır sanayi hamlesinin ilk zafer yılıdır. İç ve dış güçlerin her çeşit muhalefetine, her çeşit loca ve mikrop taifesinin menfi
Geçtiler. Ertesi gün Başbakan Yardımcısı ve Ekonomik Kurul Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan, beraberinde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Oğuzhan Asiltürk ve Çalışma Bakanı Fehmi Cumalıoğlu, Konya Senatör ve Milletvekilleri, Konya Valisi, Sanayi Bakanlığı'nın başarılı yöneticileri, genel müdürler ve yüzlerce mühendisle birlikte Karaman'a gelindi.
yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi, günlerden Cuma, milletimize hizmet etmenin ibadet sayıldığı yıllara ait bir cuma sabahı. Hatırlıyor musunuz? Son yarım asrın içindeki iki altın yılı hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarını hatırlıyor musunuz? Edirne'den Ağrı'ya kadar dizi dizi fabrikaların projelerini ve yaygın sanayi hamlesini hatırlıyor musunuz? Hani iç ve dış güçlerin aman Türkiye kendi fabrikalarını kendisi yapmasın, aman Türkiye bağımsızlığa kavuşmasın, bu horoz dövüşü hep böyle sürüp gitsin, Türkiye müstemleke olmaya devam etsin diye feryat edenleri hatırlıyor musunuz? Planı yok, projesi yok, parası yok, dövizi yok. Bu temeller hayalidir. Bu temellerin üzerinde hiçbir zaman fabrikalar yükselmeyecek diyenleri, hatta temel çalan temel hırsızlarını hatırlıyor musunuz? İşte Cenab-ı Hakk'ın kendilerine bir çivi çakmayı dahi nasip etmediklerine karşı inananların cevabı ve inananların zaferi. Paketler yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Eğer bin dokuz yüz yetmiş dokuz yoklar yılında şimdilik kuyruğa girmeden, vesikaya tabi olmadan şeker bulabiliyorsak, bu mutlu olayın nedeni Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın bin dokuz yüz yetmiş dört yılında temelini atıp bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında işletmeye açtığı Afyon Şeker Fabrikası'nın yüzü suyu hürmetinedir. İşte size hayali bir fabrika. Hani planı yoktu, hani dövizi yoktu, hani enkaz devir almıştınız? Ya bu fabrikaya bir onda üç milyar lira nasıl harcandı?
Bu fabrika dilenci parasıyla değil, bu milletin kendi alın teriyle, kendi parasıyla, kendi inanç ve imanıyla kurulmuştur.
Sene önce atarken etrafta bu fabrikanın planı yok, projesi yok, parası yok, dövizi yok diye avazeler yükselip duruyor. Şimdi kendileriyle çok şükür hesaplaşma günü geldi. Bu fabrikanın parası yoktu, projesi yoktu da bu nedir muhterem Afyonlu kardeşlerim? Bu muazzam eser bunlara biraz evvel Çalışma Bakanımızın da ifade ettiği gibi en güzel şamar değil mi? Bu muazzam eser çok sualin cevabıdır. Bu muazzam eser aziz ve büyük milletimizin hamle gücünün bir abidesidir. Bu sözleri elli milyonun hepsinin duymasını her gün karamsar yazılarla aziz milletimizin ümidini bilerek bilmeyerek kırmaya kalkışanların bilhassa duyması için haykırıyorum. Bu aziz millet, ey gafiller, bir haftada sizin hayal zannettiğiniz fabrikadan on tanesini işletmeye açıyor. Fabrikaların kurdelelerinin başında hesaplaş. Takriben ciro yapacak bir noktaya geldi. Şimdi kırk tane tesisine önümüzdeki beş senede bir kırk tane daha tesis ilave ediyor. Ve aynı zamanda şu andaki beş milyar liralık cirosu da on üç milyar liraya çıkmış olacaktır. Görüyorsunuz ki bin dokuz yüz yetmiş altıda başlayan ağır sanayi hamlemiz ile içinde bulunduğumuz beş yıllık bir devrede elli yılda yapılandan daha fazlasını yapmaya azmetmiş olarak yoldayız. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla bu büyük hamle başarılacaktır. Sabahleyin kurduğumuz, temelini attığımız fabrika bir gazoz fabrikası, bir montaj fabrikası değil. Makinaları yurdumuzda yapmak için kurulan bir ağır makina fabrikası. Bu plan devresinde ağır makina fabrikalarını tamamlıyoruz, motor fabrikalarını tamamlıyoruz, uçak fabrikamızı kuruyoruz. Bunu takip edecek olan plan devresinde ise artık fabrikalarımızın makinalarını Avrupa'dan gelecek diye beklemeyeceğiz. Bundan sonraki tevsiatın makinasını Gaziantep Sümerbank İplik Makinaları Fabrikası'ndan alacaksınız. Malatya Bez Dokuma Fabrikası'ndan makinalarınızı alacaksınız. Onun için Türkiye sevinilecek adımları atıyor. Karamsar insanların tabloları içerisinde sakın kaybolup gitmeyin. Tarihin en şerefli milletin evlatlarıyız çok şükür. Bugün de yeryüzünde mevcut milletler arasında en büyük hızla kalkınıyoruz, en hayırlı işleri yapıyoruz. Boş konuşmaları bir tarafa atın, bu bulutları dağıtın ve temelde ne cereyan ediyor dikkatle takip edin. Çok büyük, çok hayırlı işler yapıyoruz. Liralık kağıdı döviz verip dışarıdan getireceğiz.
Bu fabrikaya bir defa o dövizi verdik, her sene o döviz kadar kağıt üretiyor. İşte Türkiye dövizini bollaştırmak için bu fabrikaları kurması lazım. Ortalıktaki pahalılık bu fabrikaların bundan önce az kurulduğundan oluyor. Pahalılığı kaldırmanın yolu üretimdir. Üretim de fabrikayla olur. Fabrika kurmazsan pahalılık içerisinde boğulursun. Bugün pahalılık varsa on sene önce bu fabrika kurulmadığı için o pahalılık oluyor. Aziz kardeşlerim, bundan dolayıdır ki ağır sanayi milletimizin ilacı.
Karşılayan büyük sanayi tesisleri. on üç tane şeker fabrikası. Bir tane değil ha. on üç tane şeker fabrikası. on sekiz çimento fabrikası. Kim konuşuyor? Milli Görüş konuşuyor. Milli Görüş konuştu mu böyle konuşun. on iki tane gübre fabrikası. altı tane kağıt fabrikası. yirmi sekiz tane Sümerbank fabrikası. Bunlar yirmi sekiz taneyi sattılar. Biz yirmi sekiz taneyi yaptık. Nebati yağ fabrikası iki tane, et kombinası yirmi yedi tane ve filtresi sigara yedi tane. Ne yaptı bu ihtiyaç maddelerine karşılayacak fabrikalar? yüz on üç tane yaptı. Ağır sanayi deyince bunu gözden düşürmek için ağır kelimesini hantal diye tercüme etmeye kalkıyor ırkçı emperyalizm. Bana bak, çocuk mu aldatıyor? Ne hantal bu? Hantal sensin be. Ağır sanayi demek, fabrika yapan fabrika demek. Senin canını okumak demek. Senden makine almaya mecbur olmamak demek. Sanayi hamlesi aslında altı yüz yirmi dokuz tane büyük tesis ihtiva ediyor. Bunların içerisinde makina ve fabrika kuran fabrika olarak enerji ve madencilik tesisleri iki yüz tanedir. Onun için biz sembolik olarak konuşurken iki yüz büyük ağır sanayi tesisi diye kullanıyoruz. Bunlar nedir biliyor musunuz? Lütfen öbür slayta geçelim. Şu Türkiye'yi görüyor musunuz? İşte bu milli görüşün Türkiye'si. Bak dikkatlerinizi çekerim. Türkiye'nin geri kalmış bölgeleri Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya bakın. Her tarafını nasıl fabrikalarla doldurmuşuz. Biz fabrikaları kurduk. iki yüz tane tesis budur. Bu fabrikaların hepsini kurduk. Şimdi bunları bunlar geldiler sattılar. Diyarbakır'ın üzerinden helikopterle geçiyorum. Kalenin arkasında binlerce insan boş dolaşıyor. Şöyle bir düşünüyorum. Ya burası bir buçuk milyon nüfuslu bir şehir oldu. Neyle yaşayacak bu insanlar? Kurduğumuz bütün fabrikalar hepsi yok edildi. E, tarımda ekerse daha çok zarar ediyor. Siz çıkartıyorsunuz bunları daha. Siz, siz.